Arkadaşlar merhaba. Uzun bir ara verdiğimiz araba listeleri, 100 bin liraya alınabilecek arabalar, işte bilmem ne fiyata alınabilecek arabalar listesiyle tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Artık Temmuz 2024'e geldik. Şurada 3-5 gün sonra Temmuz ayına geldik. Yılın yarısına geldik. Bu seriyi çekeli hemen hemen 4-5 ay oldu. Şimdi 100 bin liraya alınabilecek otomobiller, 100 bin liraya araba var mı kardeşim diyeceksiniz. Var. Ben her hafta pazara gidiyorum sizler için. Arabaların ikinci el otomobil fiyatlarını gösterir videoları çekiyorum arkadaşlar. Tek tek başlarına gidip. Birazdan sayacağım arabaların 100 bin liraya alınabileceğini ben de biliyorum. Görüyorum arkadaşlar. Yani 100 bin liraya bu arabalardan var. Ha hepsi yok. Niye? Örnek veriyorum, bir tanesine adam 150 yazarken başka bir adam 100 yazıyor. Ha bakımsız olur, bakımlı olur ama 100 bin liraya bu arabalardan bulunabilir bence. Ayrıca gayet de güzel binilebilir. Zaten videomun sonunda söylediğimden anlayacaksınız arkadaşlar. Fiyatlar düşmeye devam ediyor. İkinci el fiyatlarında artış yok. Milletin ne yazdığına bakmayın. Mesela bir arkadaşım Hyundai Accent'ine 280-290 derken şu an 200 bin liraya bile razı. Ona rağmen arayan yok. Eğer isteyen varsa da aşağı yorum kısmına atsın. Arkadaşın ilan link numarasını ben orada yorum kısmında cevap olarak vereyim. 200 bin liraya alabilirsiniz o arabayı arkadaşlar. Şimdi konumuza dönecek olursak 100 bin liraya alınabilecek arabalar. Temmuz 2024 diyeyim artık. Haziran ayındayız ama Haziran'ın sonu geldi. Temmuz 2024 yılı itibariyle. 10 numarada Opel Kadett bulunuyor. Alman üretim bir otomobildir. Zamanının Almanca otomobili olarak bilinmektedir. 1.3 litrelik 60 beygirlik motoru var. Ayrıca 1.4 litrelik 77 beygirlik motor versiyonu da var. Tabii ki karbüratörlü. Bu araba o kadar sevilmiştir ki, o kadar başarılı olmuştur ki arkadaşlar. Daha sonraları Daewoo Nexia bu arabanın platformunda üretilmiştir. 1985 model civarı bir Opel Kadett'i 100 bin liraya rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar. 9. sırada minik bir otomobil var. Suzuki Alto. 0.8 litre hacimli minicik 3 silindirli 40 beygir bir motoru bulunuyor arkadaşlar. Düşük beygir gücü üretiyor ama yine de mini bir otomobil olduğu için kullanması çok basit. İkinci el yedek parçası zor bulunuyor. İkinci el piyasası yok denecek kadar az. Yine de 100 bin liraya bu arabalardan yürütebileceğiniz bu arabadan alabilirsiniz. Tercih edilir mi? Şehir içi kullanmakta tercih edilebilir. İçi biraz dar. Göğsünü şöyle görüyorsunuz. Suzuki'nin adına takılmayın arkadaşlar. Bu araba Hindistan arabası da diyebiliriz. Hindistan pazarı hedeflenerek üretilmiştir. Türkiye'ye de getirilmiş bu arabalar. 8. sırada ise bir efsane var. Zamanın en performanslı otomobillerinden bir tanesi. 90'lı yıllarda gençler bu arabayı çok seviyordu arkadaşlar. Oldukça seri ve atak bir motoru var. Her ne kadar 1.7 litre 74 beygir olsa da bu motor çok performanslı. Yani Kağıt üstündeki beygirinden çok daha çabuk ivmeleniyor, hızlanıyor. 100.000 TL'ye 1990 model, 89 model bir Renault 11 Flash alabilirsiniz. Hatta yan bel destekli koltukları, hatta elektrikli ön camları gibi özellikleri de mevcut. Şurada düğmelerini görüyorsunuz arkadaşlar. Çok kişinin canına mal oldu 90'lı yıllarda. Çünkü niye? Hızlı gidiyordu. Kaportası pek sağlam değildi. Çok ve yol tutuşu da iyi olmadığı için yumuşak süspansiyonlar nedeniyle çok can aldı diyebiliriz. 7. sırada ise Fiat Uno 60S. Bu arabayı kesinlikle 70S ile karşılaştırmayın arkadaşlar. Karıştırmayın. Hiç tipinin benzerliği dışında hiçbir ortak yönü yok. Bu araba İtalya'da üretilmiştir. İçi bu şekildedir. Bakın vitesinden falan ayırt edebilirsiniz arkadaşlar. 100 bin liraya bir Fiat Uno 60S alabilirsiniz. 1.1 litre hacimli 58 beygir güç üreten motoru bulunuyor. Motor ve mekanik aksam parçaları çok çok zor bulunuyor. Fiat 70S'lerle hiçbir parçası uymuyor bunların. O yüzden fiyatları da ucuz. Normal 70S'i şu an 150 bin liranın altında alamazken 60S'i 100 bin lira civarına bulabilirsiniz arkadaşlar. 6. sırada ise benim en sevdiğim modellerden bir tanesi Tofaş Murat 131 Doğan 1987-88. 88'de bu arabalar kasa değiştiriyor. Gerçi 88'in birkaç ayında var. 87 model diyelim. İçinin rahatlığına diyecek yok. 100 bin liraya 87 model bir Murat 131 Doğan alınabilir. Çok konforlu, çok rahat. Tofaş ya işte. O Tofaş'ın 1.6 litre 83 beygir motorunu kullandığı ilk model. Arkadan itişlidir. 5 viteslidir. O zaman 5 vitesli olduğunda ben bu arabaları çok küçüktüm hatırlıyorum. Abo 5 vitesli araba diye herkes söylenir dururdu arkadaşlar bu arabaya. 100 bin liraya alabilirsiniz. 5. sırada ise yine bir Türkiye'de üretilmiş otomobil Ford Taunus'un Ford Otosan tarafından Türkiye fabrikalarında üretilen bir 1988-1989 modellerinden bir tanesini alabilirsiniz. 1.6 litrelik 70 beygir ve 2.0 litrelik 101 beygirlik iki motor seçeneği bulunuyor. Ayrıca bu araba 5 ileri şanzımana sahiptir. İkinci el piyasası çok hızlı değildir. Yedek parçalar da artık bulunmuyor çünkü yavaş yavaş piyasadan kalkmaya başladılar arkadaşlar. Ama konforuna diyecek yok. Yolda böyle yaylana yaylana rahat rahat yolculuk yapabilirsiniz arkadaşlar. 100 bin liraya bir Ford Taunus alabilirsiniz 2024 Temmuz ayı itibariyle. Dördüncü sırada ise Terminator diyeyim ben size. Bence bu parayı alabileceğiniz en sağlam araba Skoda Favorit'tir. 1990 model bir Skoda Favorit'i rahatlıkla 100 bin liraya alabilirsiniz diye düşünüyorum. 1.3 litrelik 68 beygir motoru bulunuyor. Şöyle bir iç göğüs, iç tasarıma sahip arkadaşlar.
Pek bir konfor yok. Yol sesini içine alır, motor sesini içine alır ama bozulmaz. Motoru çok sorunsuzdur. Gerçi bunların 93'ten sonraki motorlar tercih edilir ama 93 ve üzerini bulabilir misiniz bilmiyorum. Bu 90 modelleri biraz LPG'ye uyumsuz diyorlar arkadaşlar ama kesin bir bilgim yok o konuda. Yine de 100 bin liraya alınabilecek arabalar içinde yer alıyor. Kaportası kolay kolay çürümez arkadaşlar bunun. Üçüncü sırada ise yine bir Tofaş serisi var. Tofaş Kuş serisinin en boş modelidir arkadaşlar ama 100 bin liraya alabileceğiniz en yeni modelli araba diyebilirim. 93 model civarında bir tane serçeyi 100 bin liraya alabilirsiniz. Pek bir şey yok, hatta şu göğsü bile bildiğiniz Hacı Murat'la aynıdır arkadaşlar. Bu araba Tofaş'ın en boş en ucuzuydu. 1.3 litrelik karbüratörlü 68 beygir motoru bulunuyor arkadaşlar. Ayrıca 5 ileri manuel şanzımana sahip. İkinci sırada ise Renault 12 bulunuyor arkadaşlar. 1976-1978 modellerinden bir tanesini 100 bin liraya alabilirsiniz arkadaşlar. Tercih edilir mi? Çok eski ama yine de Renault 12 iyidir. Birinci sırada ise benim de şu an kullandığım araba 95 bin liraya aldım. Hala fiyatı artmadı. Atak, seri, parçası ucuz, yakıtı düşük bir araba. Lada Samara arkadaşlar. 100 bin liraya alınabilecek modeller arasında yer alıyor. Lada Samara bence 100 bin liraya alınabilecek şu an en iyi araba. Kim ne derse desin çok kötü araba değil 100 bin lira için. Çok seri ve atak bir motoru var. 1.5 litrelik 71 beygir motoru var arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. 100 bin liraya alınabilecek otomobilleri sizler için sıralamaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı lütfen unutmayın. Ayrıca kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.